Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Secrets of the Golden Lake'deyim. Hesabımda 19.000 lira bulunmakta. İşte bu uzatmadan seriden oyuna geçmek istiyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans dilerim. Abi şöyle her zamanki gibi startı 15'te vermek istiyorum. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizlerle olur diyorum. Ve abi etkinliğimiz devam ediyor. Bilginiz olsun. Etkinliğim Sabit'ten. Sabit. Lan daha oyunu anlatmadım. Oyuna girdi. Yok böyle bir şans ya. Sabit herkese 250 lira veriyor. Tek yapmanız gereken şey yorumlarda bulunan Heylink üzerinden Sabit'e üye olmanız. Hesabınıza 250 lira anında yansıyacaktır. Şimdiden hepinize canı gönülden bol şans diliyorum. Abi bu, gerçekten bu 15 bozuk bak. Şu balığın güzelliğine baksana, 75 bin lira. Kral piyasada yoktu. Daha yeni göründü. Çok kötü. Kral, ne diyorsun bu duruma? Abi yok mu başka oyun? Nazar mı değdirdik 15'e, ne yaptık anlamadım ki abi. Şimdiye kadar 2-3 oyun oynamamız lazım bizim. Bir de ne yapalım biliyor musun? Şanslı 15 ile 30 tur atalım. Lan şanslı 15 de bozuk çıktı abi, şuna bak.
Son bir spin kala oyun aldım. Abi her zamanki gibi 3. Allah Allah. Şöyle müdahale edelim. Onda da gelmiyor ki abi. Yok abi, bugün kralda bir sıkıntı var. Şöyle yapalım en iyisi. 45 iyidir. Aynı şekilde devam edelim. Yok. Gelecek de bugün nasıl geleceğini kendi de bilmiyor tam. Güzel abi. Tekrardan girdik. Tekrardan 3'e bastık. Yine yok. Biz sürekli 3'e basıyoruz ya, alıştı mı acaba bu 3'e vermiyor. Nereden bilecek ki bizim olduğumuzu? Kral neredesin sen ya? Abi bir 10 daha atalım şuradan.
Şöyle bir tık daha yükselelim abi. 75 iyidir. 75-50 oluyor galiba. Aynen. Şanssız bahiste, normal bahiste 50 oluyor. Lan 50-55 yaparsan anlarım da 50-75 yapıp da ne bileyim saçma geliyor ya. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi bir tık canlan artık. Ben kendimi sıfır şanslı hissediyorum, anlamadım ya. Lan ne çarpı 2 gördük ne bir şey gördük ha. Farkında mısınız? Eyvallah abi. Abi 6 diyorum ya. Siz ne dersiniz? 2, 4, 6. Bu sefer de 3'tedir. Ha yok tamam. Ya düşün karşında 12 tane asker var. 2 tanesi senin. Bulman gerekiyor ama bulamıyorsun işte. Güzel ekran. Gerçekten güzel ekran. Hakkını verdi bak şimdi. Kral gider miyiz çarpını? Tamam, kralla beraber çarpı 2'deyiz şimdi. Daha doğrusu garantiledik işte. Abi gideriz biz el ele. Çarpı 3. Oradan da zorlarız çarpının kapılarını. Yaparız abi. Yaparız, inanıyorum ben. Hadi.
Kral adamsın sen ya. Sen adamsın. Abi gel bir tane daha şu Viyana'nın kapılarını zorlayalım. Bence bırakalım abi. Ne dersiniz? Abi sizin için 10 spin daha atıyorum. 8 bin lira karımız var. Yeter abi. Buraya kadar da. Etkinliğe katılmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız, beğeniniz ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.